Salam. Bugün 99 gün oynayırıq və 100 gün qalacaq. Öncelikle size burada. Burası bizim odamız. Ve burada gördüğünüz gibi eşya 5 tane bundan var. Bakın kaç tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane varmış. Bu gördüğünüz gibi eşyalarımız var. Bunu da bu videoda düzenledik inşallah. Oha ama bu çok değil. Kılıtlı. Kilitli, ha kilitli. Zaten burası bizim masamızda zaten burası bizim. Burada da varil, petrol varili var. Asla ama asla odunumuz sönmeyecek. Bu odun asla sönmeyecek. Düşünün, burada turşularımız var. Tanıttım zaten. Neyse. Bizim bir sürü turşuya ihtiyacımız var. Güçlü ışık fener var. Burada bandaj var. Zaten tanıttık. Acıksam bile turşu var. Hayır, ne yaptım? Neyse. Burada fener var ama şu an güçlü fenerimiz var. Gitmesi güçlü fener. Neyse aydınlığı göster. Güçlü fenerimiz var, neyse. Bunu zaten tanıttık. Burada da turşularımız var. Turşu turşu. Petrol varilin biri gitmiş. Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Can can. Şimdi o demek alfa kurt. Çok basitsiniz. Canım bile azaltmadı. <laughs> Tamam güzel. Dur bu ışık faneli ona veremem. Çok işime yaramır. Gitti bile. Neyse. Gitti çocuk. Gördüğünüz gibi petrol varilimiz de var. Gerçekten hayatta kalmamız size istiyor. Ha bu gargıladı işimizi görür. Nerede? Şurada şurada. Turşu yapacağız bir sürü. Turşu turşu. Ha, burada pembe yatağımız var. Yatak değil lan. İyi o zaman <laughs> ısımız var ve burada ser. Oo, birazcık içmem lazım.
Doymadım. Niye? Neyse, anlaşılan tanıttık. Şimdi de bir tane turşu pişirdik. Yüzden anlaşılan pişirebiliriz. Şansımız var. Bize kimse bulaşamaz. Hey. Bize bulaşırsanız sizi mahvederiz. <laughs> Dene şimdi o sandığı açma. Ah, orada at var. Atı öldürmeyin gerçekten. Ben sizin yaşlılığınız için. Assalamu aleyküm kardeş. Kardeş. Gel kulağıma kardeş. Bakalım neler gelmiş. Ondan alırım. Şundan da alırım. Tamam. Bir tane de bundan alalım. Bir şey. Bittik. Aa, bana bulaşırsan seni mahvederim. Öldürürdüm değil mi? Öldürerdim. Ama yani bulaştı, ben de yazık. Dur. Şurası oturmayı. Hayır. Çok güzel oldu. Dedim masa olsun. Ha, düştü. Ne bunu almıştık ve buraya tire çıktığının farkındayım. Çok güzel bir su. Alabilir miyim? Peki. Oo, anlaşılan bayağı bir. Oğlum ne güzel şeyler almış uşaqlar.
Кажется, после обновления видео у меня монитор в середине что-то как будто размытие стало.
Anlaşılan çok güzel. Şöyle beze gibi gibi.
Это бывает или как?
Ah. Yanlışlıkla oldu. Yine almış. Şuraya. Ah, yeter be. Yine bundan almış. Yine bundan almış.
Это размытие не во весь экран, только в середине как будто.
Şöyle olsun. Bakın şöyle. Malım ben gerçekten. Sadece bezek olarak. Şu an bu masaya geldim. Bu masayı da buraya koyalım. Çok güzel oldu. Wow yazacağım.
Ama bunun cesedi bende durur mu? Attım. Biz bir takımız. Bizi kimse yenemez. Biz bir takımız. Biz... Vay senin. Bizi kimse yenemez. Değil mi? Çok güzeller. Beni buraya ver. Sen git buraya. Ateş için ben. Lan bunlar resmen eşekten yemiş lan. Biz de turşu pişiriyoruz. Biz de bir gezelim. Ama o sandık farklı. Hemen ona gidip açalım. Önce bir dur. Yanımıza bir turşu da alalım. Dur, dur. Ha, burada bir tane varmış. Bu da kardeşimiz olsun. <laughs> Sizden biz korkmayız. Biz güzel bir iki. Bir şarkı söylendi. Biz güzel bir ikiliyiz. Hey. Bizi kimse yenemez. Yenemez. Kimse yenemez. Yenemez. O sandığa doğru ilerleyerek. Bakın ben sizden korkmuyorum. Sadece savaşmak istemiyorum. Hepsi bu. Beni lütfen savaştırma. Karşımıza garip şeyler de çıkabilir. Lütfen dikkatli olalım. Oo, bir sürü şey var. İşte çok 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 şanslıyım. Buraları hiç gezmemiştim. Gezsem mi acaba ya? Ne çıktı? İşe yaramaz. Hah, oraya yakınlaşıyoruz. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Allah belanı versin. Turşu ye, turşu. Mızrak. Ha. Hayır, hayır, hayır. Bir tane. Bir tane bir veya burası. Oydu, oy var orada. Çüş. Tıbbı. Hemen geri dönmem lazım ateşime. Öldü. Hayır. Hayır, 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 hayır. Geliyorum, dur. Geliyorum, geliyorum. Önce bir bakalım neler var.
Şaka yapıyorsun. Hayır. Hayır, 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 hayır. Olamaz ya, hayır ya. Gördüğünüz gibi videomuzun da sonuna geldik. Sağ olun. Ya hayır. Allah cezanı, keşke katılmasaydım. Allah belanı çek. Bu videomuzun sonuna geldik. Sağ olun.